Buğra, oğlum bu yerlerin hali ne? Her tarafta mercimek var. Buğra, Buğra.
Efendim baba.
Ne yapıyorsun oğlum?
Valla televizyon izliyordum baba, içim geçmiş ya.
Salon hali ne? Bu yerdeki mercimekler ne böyle Buğra? Baksana. Oğlum.
Ya baba işte biz Berat'la dün mercimeklerle oynadık.
Dün.
Evet.
Ya dünden beri bu mercimekler yerde duruyor.
Dün akşamdan beri.
Dün akşamdan beri.
Hı hı.
Niye toplamadınız oğlum?
Ya uykumuz geldi, uyuyorduk baba ya.
Hadi siz toplamıyorsunuz, toplamıyorsunuz. Robocan'a niye demediniz toplasın?
Robocan'a mı?
Evet, Robocan'a.
Ben Robocan'ın nasıl çalıştırıldığını daha bilmiyordum ya.
Bilmiyor musun?
Yok.
Bak şimdi sana göstereyim. Hemen Robocan'a sesleniyoruz. Robocan! Robocan gel salonu temizle Robocan.
Robocan?
Robocan neredesin? Aha.
Ha? Buradayım efendim.
<laughs> Ses geldi. Robocan? Bak bu yerdeki bir sürü mercimek var. Niye temizlememişsin? İlla ben mi söylemem lazım? Kızmam mı lazım? Ben kızdım ya, şimdi temizler.
Şimdi temizle.
Robocan. Bak ee, güzel kızım. Şu salonu komple mercimekleri temizleyeceğim. Tamam mı? Hadi bakalım başla. Alan temizliği başlatıldı.
Temizliyor.
Teşekkür ederiz Robocan. Hadi bakalım. Şu mercimeklerin hepsini temizlemen lazım, tamam mı?
Hadi Robocan temizle.
Temizle bakayım.
Biz yorulmayalım.
Vallahi çok yorgunum, ben de işten yeni geldim. Burada zaten de dershaneden geldi.
Ben de okuldan geldim yeni ya.
Temizle bakayım mercimekleri Robocan. Oh oh oh. Temizliyor mu?
Temizliyor.
Vallahi mis gibi yapıyor. Robocan odadan dışarı çıkmak yok. Sadece salonu temizleyeceksin. Duydun mu? Gel. Bu tarafa gel. Bak şurada da bir sürü var. Onları da toplaman lazım. Duydun mu? Robocan. Bakayım cevap verecek mi? Robocan.
Buradayım efendim. Konuşuyor.
Vallahi buradayım efendim dedi ya. Robocan bak buraları güzelce temizliyorsun. Ondan sonra hiçbir şey bırakmıyorsun.
Bize mesaj atıyorsun.
Sana sana buradayım, buradayım efendim. Tamam buradasın biliyoruz. Temizlik yapıyorsun. Bunları topluyorsun. Sana çikolata alacağım, tamam mı? Robocan. Tamam aferin, buradayım efendim diyor ya. Oralarda bir şey yok Robocan. Şuraları temizleyeceğim.
Robocan döktüğümüz yerleri temizlesene.
Dip köşe yapıyor. Dip köşe temizlik yapıyor. Aferin sana Robocan. Aferin sana Robocan. Robocan çık oradan.
Hadi Robocan çıkar mısın?
Robocan neredesin? Nereye gitti Robocan?
Aşağıda galiba sesi geliyor.
Robocan.
Robocan konuşur musun bizimle Robocan?
Buradayım efendim diyor ama çıkmıyor. Robocan hadi temizliğe başla, gel buraya.
Robocan çık onun altından lütfen ama.
Hadi Robocan çıkar mısın oradan lütfen? Ne? Küstü.
Küstü bize ya.
Ulaşamıyorum diyor, küstü. Robocan nereye gidiyorsun? Bak şurayı temizleyeceksin Robocan, hadi.
Robocan.
Ne diyor bu?
Robocan, bak burayı, burayı temizleyeceğim burayı.
İstenilen alana ulaşılamıyor.
Ala, alana ulaşılamıyor, ulaşamıyor.
Küstü bize bence ya.
Hayır, nazlanıyor, nazlanıyor. Robocan buraları temizleyeceğim. Küsmek müsmek yok öyle ya. Çikolata alacağım sana. Vallahi bak.
Abi barıştı bizimle.
Hadi gel şuraları temizle. Güzel güzel. Şu mercimekleri topla. Aferin sana Robocan.
Robocan buraları temizlersen ben de çikolata alacağım.
Vallahi bak Buğra abi de çikolata alacak sana. Hadi Robocan. Aferin sana Robocan. Bu mercimeklerin hepsini güzelce temizleyeceksin. Değil mi Robocan? Hadi bakalım. Aferin sana. Aferin Robocan'ım benim. Temizle temizle yaparsın.
Yaparsın Robocan.
Bence de yapar. Akıllı. İlk önce etrafında bir tur atacak. Ondan sonra şu mercimeklerin hepsini temizleyecek değil mi Robocan? Aferin. Bir cevap ver bakayım. Robocan.
Buradayım efendim.
Robocan.
Buradayım efendim.
Aferin sana Robocan. Temizle bakayım buraları.
Aferin sana.
Aferin sana Robocan. Sen çok akıllısın ya. Hadi bakalım bak bu yerdekiler kaldı Robocan. Üzme bizi. Gel şunları bir te- temizle topla. Hadi. Aferin sana Robocan. Topla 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 topla.
Aferin sana Robocan.
Aferin. Duyuyor musun beni Robocan? Seni çok seviyorum.
Buradayım efendim.
Biliyorum orada olduğunu. Seni çok seviyorum Robocan. Bu çok akıllı bir robot buraya. Vallahi.
Evet baba baksana.
Baksana.
Geçtiği yerleri pırıl pırıl yapıyor.
Pırıl pırıl yapıyor vallahi ya. Aferin sana Robocan. Aa bir dakika.
Ne?
Hamster Oscar.
Aa onu da koyalım.
Getir ona bir de temizlik yapsın. Hadi bakalım. Hadi bakalım Oscar.
Hadi bakalım.
Bizim Robocan'la birlikte bu mercimekleri temizleyin, tamam mı? Dön. Şunları da temizle. Vallahi çok güzel temizliyor. Aferin sana.
Aferin sana.
Robocan. Arkadaşlar elektrikli süpürgemizin, robot elektrikli süpürgemizin ismini nasıl buldunuz? İsmi bayan olsa da Robocan.
Robocan.
Robocan koyduk. Aferin sana Robocan. Hamster Oscar'a bak ya. Oscar kızım. Ne oldu? Şaşırdın değil mi?
Başladın diye.
Bak ne güzel temizliyor, görüyor musun? Paşanın tüylerini, ondan sonra Berat'ın döktüklerini böyle tertemiz yapacak Robocan. Aferin sana Robocan. Dönüşünü al. Al dönüşünü.
Aferin sana Robocan.
Aferin sana Robocan. Devam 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 devam. Bak nasıl temizliyor. Bak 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 bak. Aferin Robocan. Oradan da dön. Aferin sana. Bak tespit etti ya kirlerin yerini sonunda. Ondan sonra temizlemeye başladı. Aferin sana Robocan. Evet, dönüşünü al. Evet, sadece bu alanda var Robocan. Başka yok. Buraları temizlesen yeter bize.
Aferin.
Nerede kir olduğunu tespit etti, başka yere gitmiyor.
Vallahi. Hadi bakalım Robocan. Temizle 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 temizle.
Aferin sana Robocan ya.
Robocan, bunları temizledikten sonra gidiyorsun, çöplerini boşaltıyorsun. Tamam mı?
Buradayım efendim.
Aferin sana Robocan. Dön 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 dön. Halıya takıldı. Bakalım ne yapacak? Çıkabilecek mi oradan?
Takılsa bile çıkıyor ya.
Vay be! Aferin sana Robocan. Tertemiz oldu ha, şaka maka. Aldı bütün mercimekleri.
Ama birkaç tane kaldı, onlara bakalım ne yapacak.
O tarafa bakalım ne yapacak. Hadi Robocan.
Temizlik tamamlandı. Şarj et.
Temizlik. Şarj et diyor.
Robocan şarj olurken içine topladığın şeyleri de boşalt, tamam mı?
Evet, içine topladığım şeyleri de boşalt. Oscar'la birlikte şarj olmaya gidiyor. <laughs> Hadi Robocan, geri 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 geri. Geri geri dön. Dön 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 dön. Aferin sana. Dön.
Geri geri.
İlerle.
Hadi bakalım.
İlerle, sağ yap, sağ yap. Aferin. Sağ yap.
Hadi bakalım.
Dön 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 dön. İleri. Biraz daha dön. Dön dön dön, sol yap. Sol yap. Sol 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 sol.
Geri geri hadi bakalım.
Aferin. Dur öyle. Dur. Geri geri. Geri geri. Yanaş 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 yanaş. Devam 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 devam.
Aynen.
Hadi biraz daha biraz daha.
Çok güzel.
Biraz daha. Oscar gel bu tarafa. Ne yapıyorsun sen orada? Sıkışacaksın araya.
Toz alma başlatıldı. Aa, şimdi tozları alıyor.
Bak. İçini temizliyor, görüyor musun? Topladığı mercimekleri şu çöp kutusuna dolduruyor.
Toz alma tamamlandı. Tamamlandı dedi. Şarj ediliyor.
Aferin sana. Aferin sana Robocan. Çikolatayı hak etti Robocan. Sence Buğra?
Hak etti, ben de alacağım.
Berat da görseydi keşke ya. Oscar hadi sen de. Gel biraz oynayalım evin içinde. Oscar salsana biraz ya Buğra.
Hadi gel.
Sıkılmıştır. Hadi Oscar.
Oscar'cığım.
Sal sal sal, yere sal, yere sal. Geçsin evin içinde biraz. Hadi Oscar.
Özledin mi sen evde gezmeyi?
Sen dolaş biraz. Hazır Berat yokken. Keyfine bak. Çünkü Berat olunca ne oluyor? Koşturuyor koşturuyor koşturuyor, Oscar'ı görmüyor. Birden görüyor, üstüne atlıyor.
Kontrol et bakalım, iyi temizlemişim.
Ayaklar da kayıyor. İyi temizlememiş çünkü alanı iyi seçmedik biz o yüzden. Oscar sen bir kontrol et. Eğer beğenmezsen Robocan'a tekrar temizlik yaptıracağız, tamam mı? Hadi kendine iyi bak, hoşça kal.
Buraları seçmediğimiz için temizlemedi.
Seçmediğimiz için temizlemedi. Biz komple bir salon temizliği yaptıralım Robocan'a ya.
Bence de ya.
Vallahi. Biz Robocan'ı başlatalım. O temizliğe başlasın.
Başlatalım.
Salonu bir temizlesin.
Tamam.
Oscar'ı da yerine koyalım.
Biz ne yapacağız?
Berat almaya gideceğiz.
Tamam, olur.
Ondan gidip Berat'ı okuldan alalım.
Olur.
Gelelim.
Sonra?
Sonra Berat diyecek ki dışarı çıkmayacak mıyız? Dışarı çıkacağız bisikletle.
Olur.
Olur mu? Hadi bakalım.
Hadi o zaman.
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Ee, biz bu Robocan'a bayıldık. Vallahi elimiz ayağımız oldu. Ama bütün eşyaları yükseltmiş olduk. Yani bu e, köşe takımı, ondan sonra Buğra'nın dolabı, bizim yataklar.
Köşe takımı, benim dolabım, yataklar.
Hepsini yükselttik. Bu arada bizim e, firardaki arkadaş gidiyor.
O aradan köşeden kaçarsa mutfağa giderse bulamayız onu bir daha.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bu arkadaş kafesinden dört kere kaçtı ve kayboldu.
Evet arkadaşlar, bu arkadaşı görüyor musunuz bu? Bu munzuru görüyor musunuz bu munzuru?
Akşama kadar bunu aradık biz.
Bu munzur dört kere kafesinden kaçtı, yuvasından.
Firari. <laughs>
Firar etti, biz bunu aradık. Her seferinde bulduk.
Her seferinde de aynı yerlere saklanmış oldu.
Her, her seferinde aynı yere gidip saklanmış.
İki kere dolaba saklandı, bir kere koltuğun altına, bir kere de nereye saklanmıştı?
Nereye?
Benim e, kitaplığımın altına.
Şimdi ne yapıyoruz? Robocan'ı hemen başlatıyoruz. Arkadaşlar biz Robocan'ı bu arada nasıl başlatıyoruz? Onu hemen size göstereyim. Odayı seçelim. Salonu seçelim. Seçtim mi? Salonu seçtim. Robocan başla. Hadi bakalım. Arkadaşlar Robocan yuvasından çıkıyor. Köşelerden başlayacak. Ondan sonra bu salonu komple temizleyecek biz gelene kadar.
Pırıl pırıl yapacak.
sekiz dakika sürüyor bu salon temizlemesi.
sekiz dakika mı?
Köşe bucak ama. Köşe bucak valla. Dur burada bir yerdeydi. Neredeydi? Temizleme geçmişi vardı burada. Dur bir dakika hemen sana göstereyim. Buraya baksana. Komple evi temizlediği alan yetmiş metrekare alan. Komple evi altmış sekiz dakikada temizlemiş.
Bir saatte.
Her yeri. Bir saatte.
Vay be.
En son nereyi temizledim ben? Bir yeri temizledim ama. Dur. Sadece salonu temizlemiştim ya. Ha ha. Sadece salonu yirmi bir dakikada temizlemiş. Pardon ben yanlış bilmişim.
Süper.
Bu salonu yirmi bir dakikada köşe bucak temizlemiş. Baksana.
Muhteşem ya.
Girdiği yerlere bak. Her yere girip çıkmış. Aferin sana Robocan. Sen çalışmaya devam et. Biz gidiyoruz Berat almaya. Hoşça kal.
Hoşça kal hocam.